Telefon neredesin lan? Kerteceğim. Senin işini ben yapıyorum. Alo? Ha, ben de senden bahsediyordum Tefo kardeşim. Nasıl keyifler gıcır? Çok şükür efendim. Var mı benden bir emrin? Yok, o nasıl söz Ali Bey? Postayı bırakmışsın, gitmişsin. Dükkana gideceğim, senin işini ben yapıyorum. Ben sana bu herifin peşinden ayrılma demedim Ailevi bir mesele vardı. Kusura bakmayın Ali Bey, hemen geliyorum. Yemişim meseleni. Senin ailen biziz artık oğlum. Neyse. Ne yapacaksan yap da öyle gel. Gün şanslı günündesin. Hava güzel. Manzara güzel. Ya ama bir daha olmasın, yarım ağzına. Kusura bakma ya, şeker yasak bana. İstersen şeker niyetine bir hikaye anlatayım sana. Hasan Sabbah'ı bilir misin? Hasan Sabbah, yalçın bir dağın tepesindeki bir adam, kartal yuvası bir kalede oturuyor, Alamut Kale'sinde. Krallıkları deviren, adalet dağıtan. ...dehşet saçan bir adam. O zamanın... ...Selçuklu Sultanı Selahaddin... ...bu Hasan Sabbah'ın peşine... ...kelle avcılarını göndermiş. Hasan Sabbah'ın kellesini istemiş. Gel zaman git zaman... ...Hasan Sabbah'ın elçisi... ...sultana gitmiş sanaya. Elçi gelmiş demiş ki... ..."Sultan'a bir lafımız olacak." Sultan buyur söyle demiş. Elçi bakmış şöyle, demiş ki bu kalabalık olmaz. Sultan kalabalığı göndermiş. Elçi demiş ki bu korumalar da gitsin. Lafım sana demiş. Sultan iyice de merak etmiş, korumaları da göndermiş. O zaman elçi sultanın yanındaki iki kölemen korumaya bakmış. Demiş ki onları da gönder. Sultan demiş ki onları göndermem. Onlar benim oğullarım. En çok onlara güvenirim. Biz üçümüz bir kişiyiz demiş. Hadi söyle yahut da git. O zaman elçi o iki kölemen korumaya dönmüş. Demiş ki size kılıçlarınızı çekin ve hükümdara kıyın desem ne yaparsınız? İki adam tereddüt bile etmemiş. Emrin olur demiş. Bunun üzerine elçi arkasına bile bakmadan çekip gitmiş. Ertesi gün Sultan Selahaddin Hasan sabahın peşine gönderdiği kelle avcılarını geri çağırmış. Güzel hikaye. Hmm. Sence bu hikayede ben kimim? Sen asasa Ben elçiyim. Elçi. Peki sen kimsin? Ben eli kılıcında kölemenim. Ha. Peki bir gün elçi sana bir laf getirirse... Ne yapacaksın? Kusura bakma dayı ben basit adamım. Öyle senin kadar anlamam kitaplardan. Eğer sözü getiren sözün sahibi ise ne gerek var elçi? <laughs> ee, senin kafanı fazla karıştırmayalım yani. Peki ezel sana vurma derse ben vur dersem ne yapacaksın? Öyle söylesene dayı. Sen vur dersen vuracağım elbet. şu Hasan Sabah'ın kitabını ver de okuyayım. Okuyalım ki kime sıkacağımızı bilelim. Sen kitapla kafayı karıştırma kardeşim. Lafı dinle yeter. Hadi bakalım. Hadi iyi günler olsun sana.